Look up in the sky, it's a bird, it's a plane.
Don't need it all and that's a hundred. 패킷 중에 내 몫을 원해. 모르겠어. 하지마.
Hepinize selam Queen'lerim, Instagram takipçilerim, bir günümü yönetti videosuna hoş geldiniz. Ben bu videonun çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Umarım siz de eğlenirsiniz. Şimdi size video içerisinde ne yapacağımızdan azıcık bahsedeyim. Şimdi şöyle, Toca Life Queen Instagram hesabından ben sizin için anketler ve oylamalar gönderdim. Gün içinde yapacağım aktivitelere veya işte yapacağım şeylere sizin karar vermenizi istedim. Bu videoda yani bir gün içerisinde yaptığım bütün şeylere siz karar verdiniz. Yani bir günümü yönettiniz. Evet. Instagram kullanamayanlar veya oy veremeyenler üzülmesin. Bir dahaki sefere de YouTube Queen'lerim bir günümü yönetir. Anketleri YouTube'dan gönderirim. Eğer öyle bir şey yapmamı isterseniz de yaparım. Fakat videoya başlamadan önce birkaç tane duyuru yapmak istiyorum. İlk öncelikle biliyorsunuz ki 2 gündür video atmıyorum. <laughs> Öldün mü abla falan demişsiniz ya. Çok tatlısınız. Ben sizi yerim. Öldün mü abla? Ölmedim. Beni düşündüğünüz ve umursadığınız için de teşekkür ederim. Ölmedim. Fakat ben bu 2 günde hem Umut'u çekmeye çalıştım. Umut'un ay konuşamadım bir dakika. Umut'u ve Umut'un kamera arkasını çekmeye çalıştım. Umut yetmedi, bir de gittim kamera arkasını çektim salak gibi. Neyse, o kısımlara girmeyelim işte. Ve bir de şöyle yapacak video fikri bulamıyordum ve size sıkıcı sıkıcı videolar yapmak istemiyordum. O yüzden 2 gün video çekmedim. Onun için de çok çok özür dilerim Queen'lerim, sizi beklettiysem. Her neyse, yapacağım duyurular bunlardı. O zaman hadi videomuza başlayalım. Evet Queen'lerim, şimdi ilk öncelikle sabah ve ben kahvaltı yapmadım. Nerede kahvaltı yapacağımı da size sordum. Anketin sonucunu bir yere koyarım, yani ekranın bir köşesine koyarım. Sordum ki Robo Kafe'de mi yoksa evde mi kahvaltı yapayım dedim ve siz de tabii ki de Robo Kafe'de <laughs> kahvaltı yap dedin. Yani illa bana bir macera çıkartacaksınız. Robo Cafe ile benim aramda çok mesafe var. Gidene kadar ayaklarım kopacak. Zaten arabam da yok. Ama neyse olsun, siz istemişsiniz, ben yaparım. Robo Cafe'ye bu kıyafetle mi gidelim diye düşünüyorum şu an. Bence bu kıyafetle gitmeyelim. Sizin seçtiğiniz kıyafetle gidelim. Tekrar bir Instagram anketimizde ya, zaten bugün bütün günümü siz yönetiyorsunuz. Bu iki kıyafet arasında size seçim yaptırdım ve siz de sol muydu? Sağ, neyse boş verin işte. Şunu seçtiniz. Evet, bunu seçtiniz ve ben de şimdi bunu giyeceğim ve artık Robo Cafe'de kahvaltımızı yapmaya gideceğiz. Evet Queen'lerim, şimdi seçtiğiniz kıyafeti giydim ve iyi ki de bunu seçmişsiniz çünkü gerçekten yani mükemmel bir kıyafet. Daha önceden niye giymedim diyorum. Yani sizin seçtiğiniz her şey ve sizin söylediğiniz her şey gibi bu da mükemmel. Makyaj yapmayacağım şu anda çünkü sonuçta abartmayalım, kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Cüzdanımızı alalım bir tek ve şimdi kahvaltı yapmaya Robo Cafe'ye doğru yola koyulalım artık. Gidince görüşürüz.
Evet Queen'lerim, şimdi Robo Cafe'ye geldik ve kahvaltımızı yapacağız. Ve iyi ki de burayı seçmişsiniz çünkü çok uzun zamandır, hatta çok uzun zaman değil, bayağı uzun zamandır buraya gelmemiştim ve bunu daha yeni fark ettim. Yani çok güzel bir yermiş. Artık her sabah burada kahvaltı yaparım. Yaptıkça da sizi hatırlarım derim. Neyse artık geçelim şöyle. Menümüzü seçelim. Tabletlerden seçiyoruz çünkü burası dijital bir kafe. Şimdi ben buraya gelmeden önce ne yiyeceğime karar verdim. Ne yiyeceğimi yani anketle size sormadım. Çünkü Robo Cafe'ye geleceğim kesin olmadığı için burada ne yiyeceğimi de size sormadım. Zaten menüleri de tam bilmiyordum. O yüzden bunu kendim seçeceğim. Krep yemeyi düşünüyorum. Böğürtlenli krep yemeyi düşünüyorum. Tabletten sipariş ediyoruz yine. Çalışan yok çünkü. Sipariş az sonra gelir. Yani şöyle gelecek. Biz de yiyeceğiz. Evet Queen'lerim, şu anda krebimiz geldi ve enfes görünüyor.
Bekleyelim.
Ben bir tane de içecek alacağım şimdi.
Evet.
Queen'lerim, içeceğimi de aldım ve kamerayı şuraya sabitledim. Çünkü yemek yerken elimde tutamazdım. Yani iyi ki buraya gelmişim. Evde bu kadar güzel bir kahvaltı yapamazdım yani. O zaman şimdi afiyetle yiyelim yemeğimizi şöyle. Oha, ben de hemen <laughs> yedim öyle, neyse. İçeceği içelim bari. İçeceğin tadı da gerçekten harikaymış. İyi ki burada kahvaltı yapmışım. Canım queenlerim ya. Sizi çok seviyorum. Neyse bu çöpleri atalım şimdi. Robot arkadaşım çekilir misin? Robo. Evladım çekil şuradan. Robo. Yavrucuğum çekilir misin? Robo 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 robo. Allah'ım belası çekil şuradan ya. Allah'ım yarabbim, 2 saattir söylüyorum anlamıyor, çekil. Allah Allah. Çekil. Allah Allah. Neyse Queen'in sinirli tarafını da gördünüz. Dur. Parayı ödeyip gelip çekil. Allah Allah. Parayı ödeyip <laughs> gideceğiz Queen'lerim. Macera yaşadık. <laughs> Neyse ödeyelim parayı da. Ay. İnşallah fazla almamıştır. Neyse Queen'lerim, o zaman eve gidelim artık. Güzel bir macera yaşattınız bana. Teşekkürler ama yeter. Ben bu Robo arkadaşla uğraşmak istemiyorum. Robo. Halen daha Robo diyor ya. Neyse ben gidiyorum eve. Evet Queen'lerim, kahvaltımızı yaptık ve eve geldik. Ve şimdi benim ders çalışmam gerekiyor çünkü ben bir öğrenciyim. Ve bunu da yine size sordum. Dedim ki Queen'lerim, bebeklerim, aşklarım, her şeylerim, hangi dersi çalışmamı istersiniz dedim. Siz de dediniz ki aslında bunu korkarak sormuştum. Din kültürü mü fen mi diye sormuştum. Yani fen bilgisi mi diye sormuştum. Siz de dediniz ki fen bilgisi çalış. Yani o kadar da kötü değil aslında ya. Ben bütün dersleri çalışmayı seviyorum. Yani çok da sorun değil. Yani matematik dışında böyle konuşamadım. Matematik dışında bütün derslerde iyiyim. Ben matematiği söylerken bile dilim sürüşüyor. Öyle şey mi olur ya? Matematik çamaşır deterjanı markası gibi, neyse. Boş verelim onu şimdi. O zaman ben şimdi birazcık fen bilgisi çalışacağım ve o kısımları kaydetmeyeceğim çünkü siz sıkılırsınız. Ders çalıştıktan sonra görüşürüz o zaman. Şöyle alayım kitapları falan. O zaman ben 2 saat falan ders çalışıp geliyorum. Bay bay.
Queen'lerim, şimdi ben ders çalıştım. Yani böyle bayağı bir saattir falan ders çalışıyorum. Sizin için de ara ara kaydettim. Canınız sıkılmasın izleyin diye falan. Kaydettim. Yani bir saattir falan çalışıyorum. Bence bu kadar çalışma yeter. Ve <laughs> aslında çok uzun bir süre olmadı. Bir saat oldu ama benim yine de karnım acıktı. Çünkü neden? Sizin Queen'iniz yemek yemeyi çok sever. Yani seviyorum yani. Bu kadar zayıf göründüğüme bakmayın. Çok yiyorum, hızlı yakıyorum diye. Neyse o konulara girmeyelim. Şimdi ben atıştırma ama yemeden önce bir duşa girmek istiyorum. Çünkü ben size duşa gireyim mi diye sormuştum. Siz de demişsiniz ki duşa gir. Anketi zaten koydum kenara. O yüzden önce duşa girelim. Sonra yemek yiyelim. Hem o zaman karnımız daha fazla acıkır falan. Neyse o zaman ben şimdi duşa giriyorum. Kamerayı da bırakıyorum buraya. Evet Queen'lerim, şimdi duştan çıktım. Duş aldım yani. Hatta bakım falan da yaptım. Ve şimdi öğle yemeğimizi hazırlamaya geçebiliriz. Gidelim mutfağımıza doğru. Bu arada evimi seviyor musunuz? Yani yorumlara yazın. Kötü ya da beğenmediğiniz bir yer varsa değiştiririm. Ama bence ev bu haliyle gayet güzel. Ha bir de şunu da söylemek istiyorum. Bazılarınız soruyor, abla senin evinin aynısını yapabilir miyim? Tabii ki de yapabilirsiniz. Benim için hiç sorun yok Queen'lerim. Neyse o zaman yemeğimizi yapmaya başlayalım. Yüzümde maskeyle yapacağım ama yerken maskeyi çıkartacağım. Şimdi bunu da tekrar size ankette sormuştum. Demiştim ki hangisini yiyeyim diye sormuştum. Buradaki konserve galiba ama hayatımda hiç tatmadım. Keşke bunu seçseydiniz. Siz demişsiniz ki noodle ye abla. O zaman şimdi noodle yapalım sizlerle beraber. Evet Queen'lerim, şimdi tenceremizi alalım. Bu arada da size nasıl noodle yapıldığını falan anlatırım. Queen'den <laughs> tarifler falan diyormuşum. Neyse ilk önce açalım şöyle ocağın altını ve noodle'ımızı pişirmeye başlayalım. Evet Queen'lerim, noodle'ımız hazır. Böyle bir 3 dakika falan bekledim. Zaten çok hızlı pişti. Artık gidip maskemizi çıkartalım ve noodle'ımızı yiyelim. Gidelim şöyle banyoya doğru ve çıkartalım.
Bu noodle tavuklu galiba ve tadı gerçekten çok güzel. Zaten ben konservenin nasıl yapıldığını bilmiyordum. Yani hep benim istediğim şeyleri seçmişsiniz. Teşekkür ederim. Hadi şimdi yiyelim. Evet Queen'lerim, şimdi noodle'ımızı yedik ve size bir şey göstermem gerek. Darararam, buzdolabımız bomboş. Zaten bunu Instagram'dan oyladıysanız görmüşsünüzdür. Yani dolabımın içi boş çünkü neden? Kore'ye gittikten sonra bir daha alışveriş yapmadım. Yemeklerim bitti yani. O yüzden şimdi sizlerle beraber alışverişe çıkacağız. Zaten ankette de oylattım gideyim mi gitmeyeyim diye. Siz git demişsiniz. O zaman şimdi alışverişe de gideceğiz. İlk öncelikle üstümüzü bence değiştirmeyelim. Çünkü ben size bir tek bunu seçtirdim. O yüzden gün boyunca bunu giyeceğim. Makyaja da şu an gerek yok. Daha sonra daha güzel bir şeyle yapacağız. Neyse, oraları sonra videoyu ilerletmeyin. Çünkü videonun ileri kısımlarında size bir sürprizim var. Neyse, markete gidelim öyleyse. Hazırlanalım. Şöyle çantamızı falan alalım. Evet Queen'lerim, markete gidiyorum ve markete giderken de şarkı dinleyeceğim. Bu arada Bluetooth kulaklığı taktım. Neyse, hadi markette görüşürüz. Evet Queen'lerim, şu anda marketimize geldik ve alışverişe başlayacağım. Ama çok fazla şey almayacağım. Çünkü zaten evde tek kişiyim. Yani israf etmeye gerek yok. O zaman alışverişimize başlayalım. Merhabalar, bir poşet alabilir miyim? Tabii ki de buyurun. Bunu şimdi nereye koyacağız? Tamam. Şimdi Queen'lerim, ilk öncelikle tabii ki de mısır gevreği alacağım. Çünkü mısır gevreğini çok seviyorum. 2 tane alacağım hatta. Ve pilavı da çok severim. O yüzden pirinç alacağım. Bu pirinç diye biliyorum. Evet, pirinç bu. Spagetti de severim. O yüzden bundan da alacağım. Pizza aslında alırdım ama bunun paketi çok büyük ve şu an onu koyabileceğim bir yer yok. Yani sorun etmek istemiyorum. <laughs> O yüzden onu almayacağım. Üşendim onu almaya. Burada tavuk falan var. Sucuk falan var. Daha doğrusu sosis. Sosis alacağım çünkü seviyorum. Kahvaltıda falan güzel oluyor. Et alayım. Et de güzeldir. Ve evet, en güzel şey geldik. Tofu. Tofu benim en sevdiğim şey. O yüzden onu almadan geçemem gerçekten. Ve poşet doldu. Evet Queen'lerim, gittim oradan bir tane daha paket aldım. Bunları nasıl taşıyacağım bilmiyorum. Çantam da var. Keşke çantamı almasaydım ya. Neyse artık aldık, bir şey olmaz. Çikolatalı ve çilekli süt alıyordum en son. Bir de normal süt alacağım ama bence normal süte o kadar gerek yok ya. Üf, boş ver. Şimdi buraya gelelim. Çekilir misiniz? Tabii ki de.
Ay bu Robo Kafe'deki o deli adam gibi değil ya. 2 saat çekilmedi, sinir etti beni. Neyse. Şimdi ekmek tabii ki de alacağız ama ilk önce kruvasan. Evet, kruvasan <laughs> almak istiyorum. Ve hamburger ekmeği alacağım. Evde hamburger falan yaparım. Yine poşet dolar diye çok korkuyorum. Tamam, bence bu kadar ekmek yeterli. Kahve alacağım çünkü kahve içmeyi severim. Yani daha doğrusu kahve çekirdeği. Şöyle geçelim. Buradan aslında alacağım çok şey var. İlk öncelikle kavun alacağım. Sonra da bundan alacağım. Cidden ikisini de çok seviyorum ve ben buraya direkt boşaltıyorum. Üzüm falan hepsi. Aa, paket dolmuş, Allah kahretsin ya. Öf. Neden? <laughs> Bu buna koyuluyor mu? Hayır, olamaz. Bir tane daha alacağız artık. Ne yapalım? Merhabalar. Bir tane daha paket alabilir miyim acaba? Ya tabii ki de hanımefendi. Tamam. Evet, bunları nasıl taşıyacağımı hiç bilmiyorum ama ben buradan üzüm almadan duramazdım. Evet, aç gözlü queen, neyse. Mandalina alacağım, üzüm alacağım, her şeyi alacağım. Kavun alacağım. Aa, kavun aldım mı? <gasps> Kavunu çöpe attım. Vıy. Neyse, çaktırma. <laughs> Tamam, koyalım bunu. Armut alacaktım. Tamam, başka da bir şey almıyorum çünkü gerçekten sığmıyor. Bunları da şöyle nasıl taşıyacaksam. Çok ağır oldu. Merhabalar. Merhabalar. Bunların ücretini ödeyecektim ben. Evet Queen'lerim, şu anda buradaki alışverişimiz bitti ve ben bu poşetleri şimdi eve kadar ağır ağır taşıyacağım. Her neyse, o zaman eve gidince görüşürüz. Eve geldim Queen'lerim. Şimdi de bunları yerleştireceğiz. Evet Queen'lerim, şimdi buzdolabıma her şeyi güzel bir şekilde yerleştirdim. Mutfağımda çok fazla yer olmadığı için bazı şeyleri tıkıştırdım. Ama yani genel olarak her şey sığdı. Zaten mutfağım güzel. Mutfağımı seviyorum. Ve bir tane de paket çöpe atmadım. Bunu saklamak istedim çünkü çok hoşuma gitti. Her neyse, şimdi size bir şey söyleyeceğim. Biliyorsunuz ki Kore'deyken bir tane Queen'im bana ev eşyası almıştı ve ben onu Türkiye'ye postalamıştım. Ve şimdi sizinle beraber onu almaya gideceğiz. Bakalım içinde ne var, bana ne göndermiş çok merak ediyorum. O zaman hadi şimdi onu almaya gidelim. Evet Queen'lerim, şimdi Queen'imin gönderdiği hediyeyi almaya geldim. Umarım yani ulaştırmışlardır Türkiye'ye. Neyse hadi geçelim o zaman içeri, alalım paketlerimizi. Merhabalar. Merhabalar, ne için gelmiştiniz? Ben Kore'den Türkiye'ye bir paket sipariş etmiştim de. Evet hanımefendi, onlar bu sabah geldi. İçeride alabilirsiniz. Tamam, teşekkürler. Evet Queen'im, şimdi hediyelerimiz gelmiş ve gidip alacağız. Daha doğrusu sizin bana gönderdiğiniz şeyler gelmiş burada. Evet, alalım şimdi.
Güzel. Şimdi eve gidip bunları açacağız. Bunları nasıl eve taşıyacağım bilmiyorum ama neyse artık kargo falan yaparım. Yani taksi falan tutarım. Bir şekilde götürürüm bunları eve. Her neyse o zaman eve gittiğim zaman buluşuruz. Evet Queen'lerim, şimdi kutuları eve getirdim ve açacağım. İçlerinde ne olduğunu cidden çok merak ediyorum. O zaman açmaya başlayalım ama açmadan önce dezenfekte etmek istiyorum. Çünkü yani biliyorsunuz korona var. Dezenfekte edeceğiz. Şöyle üstlerine şey sıkalım. Tamam, bence bu kadar yeterlidir. Evet Queen'lerim, şimdi açmaya geçelim. Ay bana bir heyecan bastı bir saniye. İlk hangisini açsam acaba? 1, 2, o, piti, piti. Neyse bunu açıyorum o halde. Hazır mısınız? Açıyorum ve açtım. <gasps> Oh bir dakika. Çok güzel. İnanmıyorum ya. Çok teşekkür ederim. Çok duygulandım. Şu an ağlayabilirim. Ya ama çok tatlı bunlar ya. Cidden evimle de çok uyumlu ve gerçekten düşünerek almışsın ya. Teşekkür ederim. Cidden çok tatlış. O zaman ben yani bunları çok beğendim. Şu saate bittim. Ve kaseler. Ya ben bunlardan almak istiyordum ama bir türlü fırsatım olmamıştı. İyi ki almışsın ya. Çok teşekkür ederim. Masa lambası. Aa, ben böyle şeylere bayılıyorum ya. Çok çok harikasın. Gerçekten harikasın. Bu tablolar, bunları da şimdi asamam ama sonradan asarım. Aa, kokulu mu? Ya ben hangi birine şaşıracağımı bıraktım artık. Yani hepsi çok güzel. Hangi birini kullanacağım ya? Hepsi mükemmel ya. Neyse o zaman öbürlerini de açalım ve sonra yerleştirmeye geçelim. Bunu da açacağız. Bakalım bunda ne varmış. Ve yine mükemmel ya. Ders çalışma masasına koyarım ben bunu. Harika, cidden harika. Buradakileri paketlemiş herhalde kırılmaması için ya da yumuşak bir şey. Açalım bir. <gasps> Bittim, cidden bittim. Çok güzel. Mükemmelsiniz ya. Siz nasıl queensiniz? Siz mükemmel queenlersiniz. Siz benden daha fazla queensiniz zaten. Elime geçen her fırsatta söylüyorum bunu. Onu da direkt gittim oraya koydum her neyse. Açalım bunu da. Ha, bu yastık, bu da çok güzel ve o bayağı yastık. Ben bununla Ezel'le beraber şey yaparım. Yastık savaşı yaparım böyle, iyi ki aldınız. Ha bu arada Ezel demişken queenlerim. Bugün Instagram anketini oylayanlar bilir. Ezel'in evine gidiyoruz. Evet. Yuppi, şu an ekranın başında çıldırdığınızı biliyorum ama çıldırmayın. İzleyin, devam edin. Her neyse işte dediğim gibi bunları yerleştirip Ezel'in evine gitmeye karar verdim. Fakat ilk öncelikle Umut'u falan gönderecek Ezel bana. Onun editini yapacağım. Ondan sonra gideriz. Şimdi ilk şunları yerleştirmeye başlayalım o zaman sizlerle beraber. Ve tekrardan teşekkür ediyorum. Alan kişiye çok güzel bir şey almışsın Queen'im. Teşekkür ederim. Hadi yerleştirmeye geçelim.
Evet Queen'lerim, şimdi bana aldığınız eşyaları yerleştirdim. Tekrardan teşekkür ederim. Yani ne kadar teşekkür etsem az gelecek işte, teşekkür ederim. Ve eşyaları yerleştirirken bana e-mail geldi. Umut'un yeni bölümünü bana gönderdiler. Ve ben de şimdi onu editleyeceğim. Daha sonra da Ezel'in evine gideriz. Şimdi editi tabletten mi yoksa bilgisayardan mı yapayım diye sormuştum. Büyük çoğunluğunuz bilgisayar demişti sanırım. Şu an çok hatırlamıyorum ama çok eşit gibilerdi. Yani yanlış yaptıysam cidden çok özür dilerim ama bilgisayar dediğinizi hatırlıyorum. O yüzden şimdi editi bilgisayardan yapmaya başlayacağım. Akşam da olur o zamana kadar. O zaman ben editi bitirdiğimde görüşürüz Queen'lerim. Evet Queen'lerim, şu an akşam oldu ve editi bitirdim. Edit yaparken de bir şey fark ettim. Ezel size son sahneyi göstermiş. Ah ben bu kıza ne diyeyim. Ay, cidden sinir oldum. Az daha dövecektim. Hatta evine gidince de bunun hesabını soracağım. Son sahnede Ezel intihar ediyordu ve o sahneyi size göstermiş. O yüzden o sahneyi değiştireceğim. Zaten size uygun bir sahnede değildi. O yüzden değiştireceğim dediğim gibi. Her neyse bir daha da Ezel'e diyeceğim. Kamera arkası falan çekmesin lütfen. Çünkü size spoiler veriyor. Hem de bayağı spoiler veriyor. Neyse o zaman şimdi onun evine gitmek için hazırlanalım. Ama ilk önce onu arayalım bir. Arayalım şöyle. Alo. Alo Queen efendim. Ezel senin evine geliyoruz, hazırlan. Benim evime mi geliyorsunuz? Ha ha evet, senin evine geliyoruz. Bir dakika, sen tek mi geliyorsun? Yanında kim var? Biz derken? Ya ben ve Queen'lerim işte, senin evine geliyoruz. Ha tamam anladım. Buyurun gelin valla, ben müsaitim. Canım müsait misin diye sormuyorum, zaten geleceğim diyorum. Ha tamam. Video çekiyorum da Queen'lerim dedi ki Ezel'in evine git, yani beni evine almak zorundasın çünkü Queen'lerim istiyor. Tamam tamam, zaten Queen'lerin istediği her şeyi yaparım ben. Tamam o zaman bye canım, ben geliyorum. Bye. Evet şimdi evet dedim bu arada. Çantamızı hazırlayalım çünkü muhtemelen gece orada kalacağız. Size hangi pijama takımını giyeceğimi de seçtirmiştim. Size şu iki pijama takımı arasında seçim yaptırmıştım ve mor olanı seçmiştiniz. O yüzden yanıma mor olanı alacağım. Şöyle çantamı alayım. İnşallah sığacak çantama diye düşünüyorum. Heh, sığdı çok şükür. Ve başka ne alacağım? Başka bir tek telefonumu alacağım galiba. Başka alacağım bir şey yok. Yani sonuçta bir gece kalacağım. Öyle abartmaya da gerek yok. Telefonumu alalım. Tamam, bunu alıp gideceğiz. Ama artık bir makyaj yapalım diyorum yani, değil mi? Sabahtan beri makyaj yapmadık. Artık bir makyaj yapalım. Çünkü belki orada Instagram fotosu falan da çekiliriz. Her neyse Queen'lerim. Nasıl makyaj yapacağımı da size sormuştum. O zaman anketimiz devreye girsin, makyajımız başlasın. Kamerayı şuraya koyayım ben. Oje sürerek başlamak istiyorum ama oje sürerek neyse oje sürerek başlayalım. Size şu iki tane, ay bir dakika. Size şu iki tane oje arasında seçim yaptırmıştım ve siz de gri olanı seçmiştiniz. Güzel tercih. Kıyafetimle uyuyor. Pembe zaten uymazdı. O zaman şimdi sürelim ojelerimizi biz. Ay taşırdım ya.
Evet Queen'lerim, ojelerimizi sürdük. Şimdi ay pardon. Şimdi bu ismini unuttuğum şeyi süreceğiz. Bunu da yine size seçtirdim ve siz bunu sürmemi istediniz. Şu elimdekini sürmemi istediniz. Ama ben cidden bunu sürmeyi çok istiyordum ya. Aldığımdan beri çok az kullandım ya. Ne olurdu bunu seçseydiniz? Allah Allah, neyse. Neyse siz istiyorsunuz, ben de yapayım hemen. Bunu süreceğiz o zaman şimdi. Ay pardon. Ha tamam, sürelim. Tamam Queen'lerim, ismini unuttuğum şeyi sürdük. Şimdi ruj süreceğiz. Fakat ben ruju size oylatmayı unutmuşum. Çok özür dilerim. Instagram'a koymayı unutmuşum bunun anketini. O yüzden kafamdan seçeceğim hangi renk ruj olacağını. Bence pembe olsun çünkü pembe uyar bu makyaja. Yani cidden tekrardan özür dilerim size seçtirmediğim için. Süreceğiz. Evet Queen'lerim, rujumuzu da sürdük. Şimdi parfümümüzü sıkacağız. Onu size sordum, onu unutmadım. Hangisini sıkayım dedim. Siz de şunu seçtiniz. O yüzden hemen onu sıkıyoruz. Ve tıs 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 tıs. Evet sıktık bunu da Queen'lerim. Şimdi Ezel'in evine gitmeye hazırız. Zaten karnım acıktı. İnşallah yemek yapmıştır hanımefendi. Gerçi o hep dışarıdan sipariş veriyor ama inşallah bu sefer yemek yapmıştır yani. Çok fazla şey aldım. Aslında ben de yapabilirdim ama siz dediniz Ezel'e git diye. İşte inşallah Ezel yapmıştır işte. Üf, sözün kısası bu. Neyse Queen'lerim, o zaman hadi Ezel'in evine doğru yola çıkalım. Geldiğimizde tekrar kaydı başlatacağım. Evet Queen'lerim, şimdi Ezel'in evine geldik ve gerçekten güzel bir yerde yaşıyormuş Ezel. Ben buraya daha önce hiç gelmemiştim. Konum attı, öyle geldim. Tabii siz bu evi daha önce görmüşsünüz. Ezel kendi videosunda gösterdi. Ama ben apartmana bayıldım. Yani çok güzel bir apartman. Ben de belki tatil için falan buraya taşınırım. Her neyse o zaman Ezel'in dairesi burası. Apartman dairesinde yaşıyor. Dairesi burası. O zaman zili çalalım Queen'lerim. Ha, zil sesi de çok güzelmiş bu arada ha. Geliyorum. Çıkırt. Hoş geldin Queen. Selam Ezel. Ay, hoş geldin, öpeyim. Merhaba canım. Merhaba. Evet yine videomdasın. Çünkü Queen'ler sensiz duramıyor. <laughs> Seni çok özlüyorlar. Ben bir Instagram anketi yaptım. Dedim ki Ezel'in evine gideyim mi? Yani %80'lik oran falan Ezel'in evine git demiş. Yani Queen'lerim sensiz duramıyor. Seni çok özlemişler. Ay ben de onları çok özledim. İyi ki geldiniz ya. Biz de işte öyle Lili'yi oynatıyorduk. Biz derken biri daha mı var? Evet. Kimmiş o? Yoksa düşündüğüm şey mi? Girsen kendin bak. Bir dakika, bir dakika. <gasps> Aa, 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 gerçekten mi? Oha! Utku'ya kız. Evet. Ay selam. Selam Queen. Ay sen cidden dizidekinden çok farklısın.
Merhaba Queen, tanıştığıma memnun oldum. Uzun zamandır seninle tanışmak istiyordum ama bir fırsatım olmamıştı. Ay, ha biz seninle tanışmıştık. Aynen tanışmıştık. Hay biz seninle sette tanışmıştık ya, çok değişmişsin gerçekten diziden sonra. Aynen değişti azıcık diziden sonra. Ay çok güzel oldu ya böyle üçlü üçlü. Aa, ama ben çok kalmayacağım, az sonra gideceğim. Aa gerçekten mi? Evet gitmem lazım, evde işlerim var. Ezel'e bir uğrayayım demiştim, öyle set arkadaşıyız ya, zaten artık sette de görüşemiyoruz, o yüzden bir uğrayayım dedim. Ha tamam. Başka bir zaman görüşürüz umarım Queen. Tamam, güle güle. Güle güle. Son bir kez Queen'lerime selam gönderir misin? Tabii ki de hemen göndereyim. Ve Queen'lerime dizi hakkında bir şeyler de söyler misin? Çünkü rol olarak öldüğün için onlar çok mutsuz. O yüzden sen onlara bir şey söyle, teselli bulsunlar. Tamam, hemen söyleyeyim o zaman. Queen'ler. Evet Queen'ler. Queen'ler, şimdi şöyle, ben diziden çıktım ama bence senaryo böyle daha güzel oldu. Çünkü Ezel çok güçlü bir kız. Teşekkürler. <laughs> Evet, Ezel çok güçlü bir kız ve bence dizideki Utku rolü olmadan da kendi ayaklarının üstünde durabilir. Zaten yapımcımız Toca Life Queen de bunu göstermek istemiş. Aynen bunu göstermek istedim. O yüzden yani ben diziden çıktım diye üzülmeyin. Yani Queen'in vloglarına da katılırım tabii eğer o da isterse. Tabii tabii isterim. Hatta sizinle bir gün vlog bile çekebilirim isterseniz. Olur, dediğim gibi Queen'ler senaryo gereğiydi. Yani çok da kafaya takmanıza gerek yok. Ve ben geç kalıyorum, gitmem lazım. Tamam, güle güle Utkucuğum. Güle güle. Güle güle. Hoşçakalın. Ben yollayayım seni. Ay Lili, sen de buradaydın, doğru ya. Çok özlemişim, gel bir sarılayım. Canım benim ya. Queen'lerim siz de özlediniz değil mi Lili'yi? Ben çok özlemiştim. İyi ki gördüm. Ezel. Efendim? Yemek hazır değil mi? Çünkü ben çok açım. Hayır, hazır değil. Allah'ım yarabbim, ne yiyeceğiz biz? Çok çok açım ben. Queen 2 dakikaya hazırlarım ya da sipariş veririm, bir şey olmaz. Üf, tamam ya, neyse ben Lily ile oynayacağım. Aşkım ya. Hadi top getir oynayalım. Getir. Ay çok akıllı köpek vallahi Queen'lerim. Git getir dedim, hemen getirdi. Aynen öyledir benim köpeğim de. Oyun vakti bitti artık, Lily'nin mama yemesi gerek. Tamam, ben vereyim mi mamasını? Olur. Queen bu arada sen ne videosu çekiyorum demiştin? Instagram takipçilerim bir günümü yönetti. Güzel fikirmiş. Neyse gel hadi Lily'yi besleyelim şöyle. Maması burada mı? Evet orada. Al bakalım tatlım. Ay Queen'lerim çok tatlı ya. Queen sen burada mı kalacaksın gece? Ha evet burada kalacağım. Tamam o zaman biz seninle dizi falan izleriz. Eğleniriz işte. Aynen eğleniriz. Queen'lerim bence bu videomuz bu kadar olsun. Zaten artık beni yönetebileceğiniz bir şey de kalmadı. Bütün anketlerin sonuçlarını yerine getirdim. O yüzden bence bu videoyu burada bırakalım. Zaten çok uzun oldu. Sıkılmışsınızdır. Utku'yu da gördük yani daha ne olsun. Aynen yani daha ne olsun. Yarın sabah kadar burada kalacağım. Yarın sabah Ezel giderken falan bir video çekerim. Ezel'in evinde kaldım falan diye. Onu da belki ama belki çekerim. Onu da izlersiniz. Hepinizi çok çok seviyorum Queen'lerim. Ben de.
Hav hav. O da çok seviyormuş. Queen'lerim, umarım bu videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve emojisiz yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi aşırı çok seviyorum. Bye bye.